Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Hocam işte bizde işte diyelim işte bizde işte hurma olduğu zaman hocam.
Ulu Cami'nin gölgesi altında, kubbesi altında, minarenin gölgesi altında yavrularımızın, Kur'an talebelerimizin bugün iftarla alakalı birlikte beraberce bir iftar etme adına burada toplandık. Rabbime hamdü senalar olsun. Rabbim tekrar tekrar bugünlere bizleri ulaştırsın inşallah. Ramazan'ın haricinde de, yaz tatilinin haricinde de buraya gelen yavrularımıza bir hedef koymuşuz. Bir işte hediye anlamında bisiklettir, tablettir, bu şekilde birkaç böyle hediyemiz var. İnşallah puanlama sistemiyle. Burada amaç ne bisiklet ne tablet. Burada amaç yavrularımızı camide namaza alıştırabilmek, Kur'an-ı Mübin'e alıştırabilmek, okutabilmek. Tek derdimiz bu inşallah. Rabbim bütün arkadaşlarımızdan razı olsun, emek verenlerden. Elhamdülillah, yani güzel oldu. Elbette yansıması bize güzel oluyor. E, tabii bu katkıyı sunanlardan, onlardan Allah razı olsun. Bu sofrada emeği geçen hocalarımızdan, cami cemaatimizden, sizlerden Allah hepinizden razı olsun. Baş dikkat edin gençler, yapma öyle. Kaldırın onları.
Ver, ver gelsin, ver.
Abi hiç değilse ikiye kes.
Hocam parçalar ikiye keseyim.
Bak abi döküyor. Ha öyle kutuyu al oradan yap, olmaz öyle.